Merhabalar hanımlar, rahat rahat bir takım modeliyle sizlerleyiz. Ürünümüz birinci sınıf tel ayrobin kumaştan üretilmiştir. Tuniğimizin ön boyu yüz on beş santim, arka boyu yüz otuz beş santimdir. Pantolonumuzun boyu yüz santim, bel lastiklidir. Ürünümüzün pantolonu pantolon etek formunda üretilmiştir. Hat belli etmez, birbirinden güzel renkleri ve büyük bedenleriyle birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya D M üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhabalar hanımlar, hanım hanımcık bir takım modeliyle sizlerleyiz. Ürünümüz birinci sınıf tel ayrobin kumaştan üretilmiştir. Tunik boy uzunluğumuz yüz yirmi beş santim, pantolonumuzun boyu yüz santim, bel lastiklidir. Ürünümüzün boğaz kısmında fırfır detaylarımız, bağcık detayımız mevcuttur. Ürünümüz birbirinden güzel renkleri ve büyük bedenleriyle birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya D M üzerinden ulaşabilirsiniz.